Egzersiz son derece basit bir egzersiz. Bunun için oturduğum sandalyenin hafif önüne doğru geldim. Ayak tabanlarım bu şekilde yere değecek. Siyatik ağrısı için bu egzersizde en önemli olan şey sırtımız olacak. Garip geliyor ama yaparken anlatacağım. Bu egzersizde şu şekilde bir bacak bacak üstüne atma işlemi gerekiyor. Diz ekleminde ağrı yaşayanlar daha açık tutabilirler. Ağrı yoksa birazcık daha kendinize çekmek buradaki ağrıyı direkt olarak azaltmak için çok etkili. Bu pozisyondayken omuzlarımı bu şekilde geriye doğru devirip hafifçe öne doğru gitmeye çalışacağım. Öne geldiğiniz anda belinizden kalçanıza doğru o siyatik hattının başlangıç noktasını hissedeceksiniz. Hafif öne geldiğim noktada küçük küçük sallanmalar yapacağım. Bu pozisyonda on beş saniye kadar ya da on beş tekrarlı küçük küçük sallandıktan sonra hafifçe geri geleceğim. O bölgede bu harekete vücudun alışmasını hissetmeye çalışacağım. Birazcık dizimi ister gevşetip ister daha da fazla hissetmek için kendime doğru çekebilirim. İkinci sette tekrar gidebildiğim yere kadar, bakın sola doğru da gitmiyorum. Direkt ortadan gidebildiğim yere kadar o bölgedeki gerilmeyi hissetmeye çalışıyorum. Kamburunuz çıkarsa bakın nereye kadar eğilebiliyorsunuz hiçbir sorun olmadan. Ama sırtınızı kasıp dümdüz bir pozisyonda öne doğru gitmeye çalışırsanız zaten kaslarınız size bu noktada bir dur diyor. Ve bununla birlikte de bu bölgede yayılan o gevşeme hissi gerçekten çok keyifli bir his. Bu pozisyonda sizden ricam on beş saniye tekrar küçük küçük salınmak. Daha sonra oturma pozisyonuna geri dönebilir, diz eklemini, kalça eklemini bir dinlendirebilirsiniz. Hatta set aralarında kalkıp biraz yürüyüş yapıp o bölgedeki gevşemeyi hissedebilirsiniz. Daha sonra tekrar oturup son kez yapabildiğim en iyi şekilde sırtımı düzeltip, boynumu düzeltip öne doğru eğilerek on beş saniye daha geçireceğim.